Hadi bakalım şimdi geçiyoruz da buraların sesi. Bura bayağı bir şey ya. Ağaç yok. Ağaç bile yok lan burada. Hata var burada. Evet. Kreatif adası mı yaptınız lan buraya? Oğlum de bak. Güzel mi ya? Nasıl bir şey? Burada arkadaşlar 7 Haziran canlı eventte 7'de yayındayız. Herkesi bekleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorum herkes köyde olacaktır. Sizin için çekeceğiz. Hadi bakalım. Çünkü bayram ya tabii. Köyde tabii bayram olacak. Olduğu için yani. Hadi bir kilo alalım artık ya. Şurada bir yerlerde eşek sıpası yokmuş. Eşek sıpası. Aga öyle bir şey yaptım ki. Ne var lan? Evet git git. Şöyle. Böyle bir şey yapamıyorum. Cam. Easy easy. Easy.
Sıkmadı, sıkmadı. Sıktı, sıktı, sıktı. İşte bu lan. İşte bu lan. İşte benim oğlum. İşte benim oğlum. İşte benim oğlum. Uf. Sıktı lan. Vallahi Allah'ın belası şey sıktı. Vallahi sıktı oğlum ya. Yeni geliyor Allah'ın belası ya. Kim geliyor? Oğlum bir, dur. Bir medkit basalım öyle gel. İşte bu. İşte benim oğlum lan. Tamam, güzel. Bunu verdi. Aga ne oldu şimdi? Let me know, let me know. Do you have any the video bottle? Every the video video bottle. Top top the bottle. Tip tip the bottle. Lan. Tamam, yeter. Aga direkt roket yapıştırdım adamın ağzına. Allah. Adam şok oldu lan. Oğlum bu nasıl şey lan? Var ya. Hadi bakalım. Geçeceğim hocam. Sırt roketi de alacağım. Mecbur.
Lan. Lan. Usta ayıp oluyor. Şeyde Star'da belki giden. Sıkamadım. Sıkamadım. Hocam. Sıkamadım. Sıkamadım lan. Aga burada işimiz bitti çünkü pompalı yok, bir bok yok. Direkt şuradan bir şeyler çıkarsa anında şanssız. Şimdi taktiksel çıktı. Gene bir şey yaramayacak ama yarayabilir. Yarayabilir umarım. Şuradan şey snap çıktı. Buradalardan şey topluyormuş gibiyiz yani. Combat aldım. Combat. Hocam. Bir de bir tane daha şey vardı. Guide vardı şurada. Hop. Yapıştırdım. Adamı direkt yapıştırdım arkadaşlar. Eline verdim, eline. Direkt eline verdim. İşte bu ya. Eline vereceğiniz basit ya. Şöyle aldık. Hocam. Güzel pompalı verdi. Güzel. Güzel. Şimdi abicim burada tam tamına bir Mimar Sinan eseri duruyor. Şimdi hocam biz burada hayatta kalmaya çalışacağız inşallah. Bak şurada şimdi alan verse şimdi onu direkt koyarız, geçeriz. Falan. Hocam dur. Tamam, şurada bir şey yok. Güzel. Gidelim hadi. Lan orada birisi var. Hoş. Ne hocam?
We made it popular. I thought you made it popular. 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 Ne? Ha, tamam, bir tane daha canlanacağız ya. Aga o adamdan nefret ediyorum gelmesinden ya. Loot'umu oradan alamayacağım zaten net. Pompa şey oradan şey çıkar mı ya? Şurada şeyler vardı, oradan alırız. Abicim. Şimdi canlandırmalar kapalı. Benim canlandırmalar. Hocam. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Şimdi hocam. Bunu hocam. Bir arada bir dursun hocam. Pompalı varsa. Şimdi hocam. Tam şöyle hocam. Evet. Oradan almayayım zaten net. Çünkü o adam dehşet bir şekilde oynuyor. İşte bu. Tamam. Allah belanı versin adamlar. Evet, orada bıraktım ama. Sıkma sıkma Allah'ın belası. Eşek herif. Sıkma. O ananı bir donatırım senin, göreceğim bakalım. Neredesin? Bak böyle yapıştırdılar Allah'ın belası. Büyüdüm bitti Allah. Allah ekber.
Adam oyun oynuyor resmen ya. Aga var ya, etrafta full adam kaynıyor. Full. Öyle böyle değil. Full adam kaynıyor. İyi gene de bir şuratını atladık. Olmadı yine de iyi. Bugün bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Abone olmayı unutmayınız. Bye bye.